Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Nisan Salı BİM aktüel ürünlerde pasta ve çikolatalar var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Mini Cornet Akto iki yüz seksen gram yüz yirmi lira. Sütlü ve beyaz çikolatalı mini yumurtalar Nestle altmış dokuz lira. Çikolata Patiswiss iki yüz kırk gram çilekli ve limonlu altmış beş lira. Krem şanti ve pudra şekeri üçlü altmış dört lira elli kuruş. Üçlü puding Doktor Oetker elli iki lira elli kuruş. Üç katlı pasta keki Pasta Milan üç yüz gram elli iki lira elli kuruş. Fish finger ve patates dardanel üç yüz gram kırk yedi lira elli kuruş. Süsleme glazürü Doktor Oetker kırk iki lira elli kuruş. İkili çikolata sos Doktor Oetker otuz bir lira elli kuruş. Meyveli sos Doktor Oetker orman meyveli on altı lira elli kuruş. Pastacı kreması Doktor Oetker on altı lira yetmiş beş kuruş. İkili jelatin Doktor Oetker on iki lira elli kuruş. Pasta süsü çeşitleri Doktor Oetker on lira elli kuruş. Pembe pudra şekeri Doktor Oetker ikili altı lira yetmiş beş kuruş. Aromalı şeker toz karışım Doktor Oetker beş lira elli kuruş. Bitter kuvertür çikolata Ülker marka elli dört lira. Margarin paket hamur işi sana yağı kırk yedi lira elli kuruş. Beyaz pul çikolata Ülker marka otuz yedi lira elli kuruş. Sütlü pul çikolata Ülker marka otuz yedi lira elli kuruş. Baharat çeşitleri Destan marka Hindistan cevizi ve susam yirmi beş lira. Şeker kaplı çikolatalı draje üçlü yirmi dört lira elli kuruş. Kaşık çikolata Bonart kırk sekiz gram yirmi bir lira. Limonlu ve beyaz çikolatalı kurabiye Ülker Hanım Eller on dokuz lira elli kuruş. Pirinç patlaklı gofret Nestle Crunch sekiz lira elli kuruş. Sütlü çikolata kaplı karamelli Nuga Bar Eti Canga dokuz lira. Bademli ve ahududulu bitter çikolata Gold Nut kırk beş lira. Fındık dolgulu beyaz çikolata Tadelle üçlü otuz dokuz lira elli kuruş. Fındık dolgulu sütlü çikolata Tadelle üçlü otuz dokuz lira elli kuruş. Çikolatalı gofret Ülker marka yedili otuz dokuz lira elli kuruş. Sütlü ve beyaz çikolatalı gofret Nestle KitKat Duo otuz dört yedi lira elli kuruş. Antep fıstıklı sütlü çikolata Nestle Damak otuz dört lira elli kuruş. Beyaz çikolata granüllü mini Halley yirmi yedi lira. Beyaz çikolatalı gofret Ülker dörtlü yirmi iki lira elli kuruş. Bitter çikolata Karam marka yirmi iki lira elli kuruş. Süt ve fındık krema dolgulu beyaz çikolata Kinder Bueno yirmi iki lira elli kuruş. Fındık kremalı gofret çizmeci otuz dokuz lira. Choco Prince Dark Ülker otuz bir lira elli kuruş.
Çikolata kaplamalı bisküvi Eti Sultani yirmi dokuz lira. Ülker marka çikolata kremalı bisküvi yirmi sekiz lira elli kuruş. Kakao kaplamalı marshmallowlu kek yirmi dört lira elli kuruş. Patlayan şeker aromalı gofret Eti Hoşbeş yirmi üç lira elli kuruş. Vanilya aromalı gofret Ülker yirmi üç lira elli kuruş. Kakao fındık kreması Ülker Çoko Krem yetmiş dokuz lira. Çilekli kakaolu meyve bar Züber üçlü elli dokuz lira elli kuruş. Oyuncaklı yumurta Jimmy Toys üçlü yirmi dokuz lira elli kuruş. Düdüklü şeker Kent Topi Top beşli yirmi dört lira elli kuruş. Kola aromalı yumuşak şeker Haribo on dokuz lira elli kuruş. Yumuşak şeker Cookie Kültür on sekiz lira elli kuruş. Mısırlı badem kraker Ülker on dört lira yetmiş beş kuruş. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.